Günaydın direniş dostlarım. Bugün direnişimizin 529. günü. Her zaman olduğu gibi yine direniş alanımızdayız. Şişli Belediyesi önünde duruyoruz. Durmaya da devam edeceğiz. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin Ocak encümen toplantısında şundan bahsetmişti. Benim hakkımda ve arkadaşlarım hakkında. Benim hakkımda özellikle şunu söylemişti. Ben Şişli'nin başına bela olmuşum, açtım davayla. Şişli'nin yatırımlarını durdurmuşum gibi söylemler yapmışım. Muammer Keskin bir de şunu söylemişti. Sözde çocuğumu işe alırsam davamdan vazgeçerim diye talepte bulmuşum kendisinde. Beni nerede görmüşse, nerede konuşmuşsak bunu açıkla dedim, açıklayamıyor.
Kanıtlasın.
Kanıtlama gibi şansı da yok. Çünkü öyle bir şey olmadı. Ben Şişli'nin başına bela olduysam, ben çocuğumu size teklif ettiysem, bu yalanlarına karşılık burada televizyon televizyon geziyorsun. Şişli'de işçi fazlalığı var diyorsun. Gidip Sayın Kılıçdaroğlu'nun önüne şiş işçisini atıyorsun. Olmadı. Şiş işçisi fazla alıyor diye Sayın Kılıçdaroğlu'na yalan beyanda bulunuyorsun. Yalan furyasına devam ediyorsun. Ama Şişli işçisi fazla deyip yüzlerce, onlarca insan çıkartıyorsun burada. Bir de gidiyorsun Şişli'nin %99'u Şişli Belediyesi'nin olan Kentyol'un şirketine aile şirketi yapıyorsun. Esenler'den Savaş Doğan'ın ne kadar ailesini 20 kişi, 30 kişi gruplar halinde aile şirketi yaptığını, kaç kişi aldığını bir açıkla. Kemal Taştan'ın kaç kişi ailesinden aldığını açıkla. Bağcılar'dan kaç insan aldığını açıkla.